Evet YouTube'daki güzel kardeşlerim. Bir diğer videonun daha başına hoş geldiniz. Sonuna diyeceğim sandınız ama sizi kandırdım. Bu oyun, eğer ki bu ekranı, eğer ki beni görüyorsanız bu video YouTube'da demektir. Ha belki şu an deli gibi kendime de konuşuyor olabilirim. Oyunda bizi taklaya da getirebilirler ve YouTube'a gitmeyebilir. Ama eğer giderse harbiden gerçek ayı maymun duosu dedikleri bu olsun. Kaan Wukong oynuyor, ben volibear oynuyorum. Hadi beyler video başlasın. Bye.
Biz Invade'e gidiyoruz bottan.
Siz gidin bakayım. Video yüklenmeden sarı dolar yedi. <laughs>
<laughs> Video başlamadan sarı.
Ben direkt koydum, sarı dolar oldu video. Harbiden ayı maymun duosu dedikleri. Bu arada chatten beyler YouTube kanalımızı daha önceden takip etmeyenler varsa takip ederse çok sevinirim. Hadi bakayım, ben de geldim. Şimdi bizim bu adam ne fulllemiş? WQ aynı. Hala değişmemiş.
Nidalee'nin flash'ı yok bu arada.
Harbi mi? Oy 10 numara 10 numara. Bana bu haberlerle gidin. Armor girdim. Morde'ye karşı. Ulan tam da var ya, bu oyunda hiç volilik oyun değil ya.
Aa, Uğur.
Ha.
Şu Mordi'nin kulübüne bak çabuk.
Ay ya. Şimdi bu adama ben gününü göstereceğim, sen rahat ol. Oy helal. Onu o adamı şey Wukong değil pardon.
<laughs> Bu Kong.
Kanka tapa geliyorum, tapa geliyorum. Gidip şey ulan gelsem kesebilir miyim ya şuradan?
Bilemiyorum, galiba base attı adam.
Yok attı. Dur sen öyle oraya TP atar şimdi kanka.
Nidalee arkamızdaydı ama.
Şuraya TP atmaz mı ya? O atmadı.
Atar atar. Atmadı.
Ben gittim.
Kuleye attı.
Aha hadi hadi, flash yok, flash yok. Kes onu, kes onu.
Oo helal.
Bana bir gank gelsen var ya aslında Elis. Bak W'su yok. Bak W'su yok. Aha. Hadi oğlum. Lan oğlum. Lan! Lezita lezita. Oğlum şu farmları var ya şöyle. Hafif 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 böyle. <laughs> E'yi açmayı unuttum ama daha demin. Şu wave'i şeyle bir pushlarsam. Sus sus chat. Bu ne ninja tabi, dur. Buna şöyle yapacaksın. Bilerek yaptım, bilerek. Hani biraz daha laning zevkli geçsin diye beyler. Yoksa geçmeyecekti. Flash'ımı atmasaydım bari ya. Bari flash'ı atmasaydım ya. Of bu sıkıntı oldu ha. Bu sıkıntı oldu. Adam bayağı level farkı atacak şimdi. Tak. Ben bunu freezeleyeceğim ki burada. Kanka Zedmed geliyor, ben de geliyorum. Geliyorum. Aha.
Tamam. Koşuyoruz biz de. Geldik.
Aha. Aha. Kan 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 kan. Hadi helal be.
Lan. Oh.
Helal oğlum, helal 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 helal.
Bayılıyorum bu Volibear'ın kanka ya Kaan. Bak tam böyle aynısını yapıyorum ha.
<laughs>
Onu fark ettim mi? Baba Uzi Yanzi. Bakalım bir Vipo ne kasmış. Aynen bu. Tam aklımdaki bu build'i yapmış. Şöyle şöyle devam. Pasifim ne var şimdi? Adam ama 6. Ignite sıkıntı. Ben var ya Exhaust'la falan oynasam 10 numara olurdu da olsun, bu da iyidir. Bu da kafidir ya chat. Minyonu alalım şöyle. Bir altı olayım Zed, seninle görüşeceğiz. Yattın mı sen?
Galiba.
Yat oğlum aşağı. Ignite'ını alsan kafi ya.
Ultisini attı.
Tamam. Dive mid.
Yo, atmamış da olabilir ama.
Dive. Atmadı mı? Bak ölüm şeyinden.
<laughs> Gözükmüyor işte. Belki atıp damage vurmamıştır.
Atma.
Göremedim tam. Anladın mı o şeyi?
Anladım anladım. Ulan orada dursam var ya Morde sana buradan bir gelir bir uçarım. Şu şeyin önünde durayım da. Lan aldı herif yine de ya. Oo. Ya ben buraya yine bir freeze ya. Yapma yapma. Zed de orada, Zed de orada. Kaçın. Sıkıntı. <laughs>
Bir de gelebilirim. Ama adam çok geride oynuyor ya.
Yok ya. Zor zor bu. Biliyor öleceğini ya. Biliyor öleceğini de gelmiyor. Ben geleyim mi?
Olur.
Ah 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 yardım. Ah yardım. Abi bir kere agresif oynadık, herif geldi ya. Bir kere agresif oynadım ya. Elis burada, şey burada kanka Nidalee.
Tamam.
Gördünüz mü chat? Göstereceğim ama ona gününü ya. Gününü göstereceğim şu herife. Ultisi yok, ultisi yok. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Koy oğlum stun'ı. Helal helal lan size.
Oy helal.
Abi Nidalee kaçtı. Yok kaçamadı.
Ben taptaki Exterminate Turks'ü öldürdüm.
Ya ırkçı Morde'ye haddini bildirdik chat, anladınız mı? Abi mid'e bir dive gelsene. Dive mid. Ya benim bir şeyler yapmam lazım ya. Bir sağa sola. Abi yapma Elis, çok belliydi oraya gideceği ya. Abi E'ye de basmadın. Ne yapıyorsun sen? Adamlar kaçtı bir de ya. Bot lane de öldü. Ben de öleceğim. Hadi gelsene oğlum üstüme. Ben yatanzi.
Ne oldu?
Ekmek olduk. <laughs> Aa, abi Elis'den anlaşamadım ben ya.
Be oğlum. Elis yok oyunda zaten. Adam berbat.
Yok Lis yapıyor herif ya.
<laughs> Yok Lis, adamın suratını göremedim ben tapta.
Abi çok güzel orada var ya, Elis E bassa ve yani oraya döneceği çok belliydi. Dönmüşse ben o adamı. Ama gel gör ki olan olaya bak. 70 CS misali. Kaan'ın aldığı item'a bak. Kaan bu mu kasılıyor bu konga?
Yani neden olmasın?
Harbi mi? Yoksa yanlışlıkla mı aldın?
Yani doğrulukla aldım Uğur. Ama ne yapacağım şimdi? Bak ama Beyze bir bak. Bak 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 tak tak.
Bakıyorum.
Gördün mü?
Oy, o item'la mı yapılıyor şey lan? Dead Dance?
Evet.
Lan.
Evet.
Ha, harbi o item'la yapılıyor.
Devam ki.
Oğlum bu oyun ne kadar değişmiş. <laughs> Pardon kanka, ben bilmiyordum. Devamke. Kim o?
Ben de dün öğrendim.
Oğlum o neymiş <laughs> öyle?
Aa botta adam, botta teleport var mı?
Bot bot tamam.
Bota atsak mı?
Benim var da atacağım ben.
Ben de attım arkaya double TP.
Nerede lan o adam? Var mı? Hah.
Bak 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 bak.
Kanka kanka. Lan! Helal oğlum. Buraya dive yapamaz mıyız?
Devam oraya, var mı?
Bir şey. Tamam tamam, yok yok.
Var mı var mı? Tamam yok. Allah ölüyorum lan, ölüyorum.
Öleceksin sen. Öldün öldün.
Koyayım.
Ölmezsin. Öldün. <laughs>
<laughs> Lan.
Ben ölmeyeceğim. Abi atlasana üstüme. Nideli adamsan. Dili atlamıyor üstüme ya. Burada ne yapacağız ki? Koşuyoruz ama. Tamam tamam, çıkalım buradan. Çıkalım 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 çıkalım. Mide Herald bastık ha kanka.
Aa bana oyun gitti bende.
Sen düştün oyundan.
Evet. Bir dakika bakıyorum.
Yapma.
Aa geldi.
Oy. <laughs> Adamı geri arkadan arkaya misali. Al oğlum mide. Helal. Of yedik biz Kaan.
Vallahi ben taptan kule alacağım galiba.
Evet. Bak. Ben bunları. Oğlum kaç lan kaç lan kaç. <laughs> Yaklaşma. Ben gidiyorum, bunu alacağım.
Helal.
Uf, Draven'ı fena korudum ya. Zed'e var ya nasıl yapıştım gördünüz mü? Kanka gelirim yani sen gelirsen de.
Gel bence gel.
Attım TP attım, yavaştan geliyorum bak yavaştan. Kanka. Kanka.
Oğlum. Bu as be, tam alıyordum. Ay flash yok, flash yok, kan flash yok. Helal oğlum be. Uf, fena taşıdım fight ha. <laughs> Helal.
Bir kişi daha yaşıyor sanki.
Z kanka. De gene bir şey alamayacağız ki. Neyse midi pushlayalım. <laughs> Helal. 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 Helal oğlum. Onu vur oğlum. Aferin oğlum. Bravo oğlum. Helal lan sana. Ne oldu lan? Nereye gittin sen?
Ölüler Dünyası.
Lan ben diyorum bu nereye gitti?
Öldüm.
Baron Nashor'u mu? Baron Nashor zor şu an ya. Grompiyat oğlum. Baron alıyoruz ha, hadi bakayım. Ersin Atbaşı, Elis'in yüzünden oyunu nasıl kaybettik? Utkucuğum hayırlı akşamlar. Kaan abiye selamlar. Eyvallah 10 lira için Utkum.
Aleykümselam.
Tak. Kaçamazsın yani benden. Şeytan diyor ki şuraya bir andiyim. Şöyle of hadi bakayım başlasın. Abi yayıncılık ileride ölür mü? Sence biraz yatırım yapmak gerekmez mi gelecek için? Ya şu an ölür mü? Bence ölmez gibi gözüküyor ama sonuçta hayat yani ne olacağı belli değil. Birikimi her zaman yapmak lazım. Bana gelip sorar mısın abi sen biriktiriyor musun? Ha biz biriktirmiyoruz. Niye biriktirmiyorsun dersen geri zekalılık diyebilirim ben de sana excuse olarak.
<laughs>
Babacığım ne haber? Gel bir daha ver. Geleyim ben sana bir daha vereyim kuzucu. Tak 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 tak. Bak! Abi şu W atıyorum bir de şöyle eğle diye bağırdığımı bu hero'ya bayılıyorum işte ya. Şuna bir rework'ü bir getirseler. Bir şöyle bağıra çağıra voli oynasak. Yok zaten şu an zaten gittikçe büyüyor bu influencerlık piyasasıdır işte. Yayıncılık işidir falandır filandır interdir milandır. Hani bunlar büyüyen şeyler. Ama hani ne olur orası şey olmaz. Bak konuşturdun beni, öldüm senin yüzünden. Banla şunu ya Fatih.
Van.
Banlayın şu adamı. Kötü oynadım orada ölmenin benim hatam olduğunu düşünen varsa onları da banla. Aphelios'ta hala flash yok Kaan. Ama orada seni ultiye falan almasın bir anda.
Tamam.
Aphelios iyi oynuyor ya. Of oğlum oğlum Kaan orada kendini nasıl unutturdu gördünüz mü? Orada kendini nasıl unutturduğunu gören var mı? Helal lan sana çocuk.
Oy.
Helal lan sana maymun adam.
Maymun adam.
Helal oğlum.
Oğlum çok çok iyi oynuyorum galiba ben bu çarı.
Evet, maymun adam olmuşsun sen kanka iyice. <laughs>
Ben dün falan oynadım yayından sonra kapayıp öğrendim bayağı.
İyice mainledim diyorsun ha.
Evet.
O bizim Draven'ın da harbi çocukta iş var ha.
Helal lan enti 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 enti. At başlayayım. Main hero'ları çektik Ersin. Babacım keyifler nasıl kuzucum? İşte bu biliyorsun genel olarak korona morona işleri bir tık can sıksa da kişisel olarak ben şu an çok çok daha iyiyim. Bundan bir ay öncesine kadar falan. İyiyiz yani, Allah şükürler olsun yaşıyoruz, elimiz ayağımız tutuyor. En azından hayattayız yani, bu da bir şey, anladın mı? Güzeliz, hoşuz, sende ne var ne yok? Fıstıklı sarma yazmayın bak, kapatacağım sonra gidip yayını ya. Of, Infernal Soul da geldi.
Oo, Drake buff'ı geldi.
Şimdi Olga abi. Abi Ali yazmayın, Ali Nazik çekiyor canım chat. Kaan arkalarına TP koyacağım ama 2 saniye sonra dursana.
Tamam.
Bak koydum TP'yi, yekten yekten geliyorum. Hızlı hızlı geliyorum.
Nereden koyduk? Tamam.
Bak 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 bak.
Gördüm gördüm.
Bak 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 bak.
Aa geldim. Aa yavaş. Oğlum ne yaptın lan? Aa yapma, ne yaptın oğlum?
Tamam kaç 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 kanka kaç. Ha inti inti.
Daha oynarım ben buraya. Oynayayım mı?
Oynama oynama. <laughs> Harbiden <laughs> harbiden koşup öldü dedikleri bu olsa gerek.
Ben burada bence Aphelios'u keserim.
Aphelios'ta flash var ama Kaan.
<laughs> Tamam.
Aphelios'ta flash var. Oy bitch.
Ne oldu lan?
Ana.
Sattı mı? Ne yaptı?
Of. Kanka Blitz bir Q attı Zed'e. Aman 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 ki yani. Yapıştır oğlum yapıştır. Yapıştır oğlum. Bas QS'si bas QS'si. Yok mu oğlum QS'sin? Draven boşuna mı aldın QS'si?
Ölüyor mu? Ölüyor mu?
Keser ki gerçi Draven onu. Yok keser. Ha, öldürürler. Helal oğlum, onu da öldür oğlum. Bravo oğlum.
Ben Aphelios'tayım.
Kaan flash yok flash yok flash yok flash yok flash yok flash yok.
Tamam.
Bir anda flash. Helal oğlum abi. Sen harbiden harbiden çözmüş bu Kongo Kaan değil mi beyler? Harbiden helal klasmanı. Gerçek kamera nerede abi?
Maymun adam olduk ya.
Harbiden maymun adam modeli ha. Helal. GGVPO. Ersin başlığı söylüyorum. Bir maymun bir ayıyı nasıl taşıyabilir adlı başlıkla videoya giriyoruz, tamam mı? Maymunun altına atladık. Ayıyı taşıttık.
Riskli oldu.
Aynen şu Morde'yi de rasizmden bir reportlayalım. Maymunun sırtına atladık. Çok riskli oldu. <laughs>